Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Bugün orucumuzun mübarek Ramazan ayımızın diyeyim ikinci günü arkadaşlar. Şöyle hemen ocağımın üstündekileri sizlere göstereceğim. Bugünkü yemeklerimiz şurada annemle beraber yapmış olduğumuz köftemiz var. Şu şekilde şöyle göstereyim. Bayağı da pişti. Artık kesilecek. Bunun altını hemen kapatıyorum arkadaşlar. Düdüklü tenceremizde de hoşaf var. Üzüm hoşafı. Normalde üzüm hoşafını hep ben tencerede yapardım arkadaşlar. Annem düdüklü tencerede yapıyormuş. Düdüklü tencerede yap kızım çok güzel olurdu. Gerçekten de bir iki kere yaptım. Çok çok güzel oluyor arkadaşlar. Böyle ağzında dağılıyor üzümü. Bilmiyorum, öyle seviyorum. Hemen şurayı da göstereyim sizlere bakın. Geçenki yapmış olduğumuz kalık vardı ya arkadaşlar. Ispanak sapı diyeyim. O gördüğünüz gibi. Yaparken videosunu çekmedim. Unuttum arkadaşlar. Ama yine de sizlere şu şekilde göstermek istedim. Bakın suyu fazla yok. Şöyle. Bunu sarımsaklı yoğurduna beraber yeniyor bu. Bu şekilde. Burada da arkadaşlar süt kesiğimiz var. Bunu da hemen göstereyim sizlere.
Yine ben bağlayacağım zaten.
Bakın şöyle.
Nerede?
Bu ekşimiş arkadaşlar. O yüzden bunu hemen kaynatacağım. Ondan sonra da süzeceğim.
Arkadaşlardan sonra mı gidelim?
Yo şimdi gidelim hadi, bitti şimdi.
Kapattın mı?
Tamam. İsmail.
Dakikası oldu.
Onu kapattım. Düdüklüyü kapattım.
Çadırımız açık.
Şuna gelin annem. Sen bunun başında bekle tamam mı kızım? Bu şunu Gülizar'a bırakıyorum arkadaşlar. Çünkü ahıra gidecek. Bu süt kesi azıcık kaynamaya başladı mı topak topak olur annem. Tam o zaman kapat.
Şunu götüreyim ben
Onu da biraz dinlensin, annenengile göndereceğim. Burada da arkadaşlar dünden kalan yemeğimiz vardı. Şöyle türlü yemeği yaptıydım. Ama yetmezdi. Yanına da birazcık bugün köfte yaptım. Dün annemgil buradaydı arkadaşlar. Hep beraber yedik içtik. Bugün gelmediler. Şunu da annemgile göndereceğim. Hemen şuraya Gökhan tatlanmış, onu göstereyim sizlere. Arkadaşlar bu Hindistan cevizli, sadece bizim köye Ramazan'da geliyor bu. Gerçekten çok güzel tadı var. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Diğer baklavalara göre bu daha böyle iyi. Yani çok kesmiyor insanı. Bu şekilde şöyle dışarıya çıkalım. Neye bağırışıyorsunuz?
Şey yapacağız ya. Domates, salatalık.
Hadi siz salatamızı yapa durun.
Biz gidiyoruz vallahi.
Siz nereye gidiyorsunuz ya?
Tamam git.
Bitmiş mi saman?
Gizli görevmiş.
Neymiş?
Gizli görevmiş. Bunun gizli görevinden. Hadi gidelim.
Makinemiz burada.
Aman yerine yoncan mısın?
Yok ya, açık saman da bir. Aslında orada az saman vardı. Yoncayla katabilin. Buradaki laylonlar da yırtılmaya başladı arkadaşlar. Havalar ısınıyor. Rüzgar da var ya. Şöyle.
Bilen beni çek.
He, yine seni çekeyim, ne yapayım. Bahçeler ekilmeye başlayacak. Şöyle göstereyim. Soğan ekledim, orada çıkıyor. Neyse ben bir koşayım. Hemen.
Ya.
Ne? Gökhan ineklerin samanını verirken şurayı bir göstereyim arkadaşlar. Soğan ekleydim. Yaz biterekten diyeyim. Sonbaharda bayağı çıkmaya başlamış. Hatta çıkmış büyümüş bile. Burada da maydanoz vardı. Onlar da çatlıyor yavaştan yavaştan da. İkinci olan nasıl oluyor? Tohumlanıyor arkadaşlar. Şimdi bu tohum oturacak. Recep yavaş annem. İnekleri de artık buraya çıkarıyor arkadaşlar. 2-3 gündür hava iyi ama rüzgarlı. Bayağı bir rüzgar var. Recep de suyu açmış gelmiş. Su doluyor burada. Buraların halini de görüyorsunuz. Hep çamur. Daha tam kurumadı yani bura. Bir kurusa düzlenir de. Bu da sabırsızlıktan içeri girmeyi bekliyor. He. İçeri mi gireceksin? Evet, elimde telefonu almaya geliyor. Bu sene arkadaşlar bakın hep yanları çok battı. Günde inanır mısınız 3 kere ahırı temizliyorum. Çünkü bunlar evine, hani sığır ineği değil, sığıra gönderemiyor tabii ki. Evine olduğu için de sürekli bağlı da kaldı. Bu sene de çok kış oldu. Ortalık kurumadığından pislediler, yattılar diyeyim hep üstüne. Ama sabah bir temizledim, öğlen bir temizledim, akşam bir temizledim. İnanın ama yine de çok battı. Ama şimdi dışarıya çıkardığımda kuruyor arkadaşlar. Kurudukça da ben de darıyorum, dökülüyor. Hatta şöyle bakın, tam şu kısmını tamamen güzelce daradım, döküldü. İsmail de saman getiriyor teyzesinin. Gördün paşam, üşüme sen.
Yok.
Annem arabaya koydu, suyumuzu kapattı hadi.
Hava yani.
Hadi bakalım.
Evet. Bakın buralar bile kurudu artık. Tertemiz oldu vallahi. Süpürdük mü hiç olmazsa tertemiz duruyor.
Söyle bana hadi.
Nereden geldin sen? Öpeceksin anneyi.
Onu da dur valla.
Telefon bakacaktı öpeceksin. Hı. Oldu mu? Nereden geldin sen? Hadi söyle bakayım bir. Tamam bir bak da bana. Söylemezsen çıkartmam seni. Nereye gideceksin?
O da.
Oraya nereye?
Didadaya.
Gideceksin değil mi? Nereden geldin de sen?
Didadaya.
Neden gidiyorsun sen dışarıya?
Dedi. Burada dubaya. Burada dudam.
Orada mı duracaksın? İyi hadi git bakalım.
Hadi de.
Arkadaşlar peynir olmuş. Daha doğrusu kestirme. Altını kapattım. Birazdan süzeceğim ben bunu. Şöyle sizlere bir göstereyim. Ahırdan geldik. Bakın şöyle. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen bakın burası suya çıktı. Üstüne de ne düştü? Çöp düşmüş. Bu eşkiyen süt arkadaşlar. Eşkimiz sütü bu şekilde kaynattığınız zaman kestirme olur. Çok da güzel olur. Tadı filan. Bu bu şekilde. Biraz soğusun. Yemeğimizi yiyene kadar. Mercimek çorbamız da vardı arkadaşlar. Dünden şöyle. Damla bunu da ısıtıyor. Köftemiz de zaten görmüştünüz hazır. Hemen sizlere hoşafımızı göstereyim. Neyse. Damla bölmüş, oradan göstereyim size. Soğuk içilir normalde bu da. Normalde soğuk içilir arkadaşlar ama Damla şimdi içecekmiş. Şöyle. Bu çekirdeksiz üzüm. Karanlıktan da görünmüyor ki. Bakın arkadaşlar yumuşacık. Hatta fazla bile kaynatmışsın dağılmış. 10 dakika duruttum düdüklü tencerede. Demek ki bir 5 dakikada hemen olacak. Tatlımızı da bu şekilde tabağımıza koydum arkadaşlar. Yavaştan yavaştan hazırlığımızı yapıyoruz. Çünkü ezana az bir vakit kaldı. Annemin yemeğini de çocuklarına saldım. Şurayı da hemen göstereyim. Bugün Gökhan'dan çitliğe gittik arkadaşlar biz öyle. Maksat vakit geçsin diye motorla dolandık. Oradan da ben biraz çıtlık topladım ama temizlenecek arkadaşlar. Bu ayıtlanacak. Az bir şeysini yine annem sever babamla. Onlara götürürüm sahurda yesinler. Bizim bu olmazsa olmazımız arkadaşlar. Mevsimi geldi mi köyümüzde herkes çıtlığa gider. Şöyle bakın. Buna da acı çıtlık denir.
Pek çeşidini bulamadım. Sadece ayçiçeklik varmış. Bakın şu var. Bu da tekercan. Sadece ikisi şu anda. Neyse arkadaşlar, birazdan bir de soframızı gösterir. Ondan sonra videomuzu kapatırız. Arkadaşlar soframızı bu şekilde hazırladık.
Ezan okundu.
Gelin buyurun. Bardak getirin de su koyalım.
Kola falan yok mu?
Abi.
Bu şekilde türlülerimiz, köftemiz arkadaşlar, salatamız, tatlımız, hoşaf.
Anne telefonu suya atacağım diyor.
Yo yo.
Söyle senin torunların gelmişti.
Hap yuttun mu?
İlaç yaradım. İlaç olmaz.
İsmail. Abla çok az da bana çay verelim. Çok azıcık açık.
Geçiyor.
Ona soruyoruz.
Yani açık diyeceğim çok az verdiniz.
Ya bana ne çay? O benim çayım.
Benim
O da o benim çayım.
Kaç kaşık içiyor?
O benim çayım ya.
Bir.
Dur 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 çaydanlığı dökeceğim.
Dur teyzem bilsin de ondan sonra dur.
Ondan iki.
Dur. Ana.
Al burada şunu bir kızım teyzem. Arkadaşlar yemeğimizi yedik, bulaşıkları yıkadık. Annem gile geldi.
Aha.
Kapı açıldı.
Biri geliyor, misafir geliyor.
İsmail Babamdır.
Bakalım bakalım kimmiş. Bekle. İçeride koyduk da Recep'i içeride kilitleyin. Bir saattir dibimde. Ne Recep?
Evet.
Ya bakalım.
Baba dedi dedim.
Şimdi telefonumu getir koş. Öten geldi koş.
Bir de baba.
Anne sonra bak hele.
Buradan baba dedi dedim bize.
O benim babam değil ki.
Size diyor babam geldi dedim diyor. Gökhan babam geldi dedim.
Selamun aleyküm. Aleyküm.
Çayını çekti ben de oraya geldim.
Bardak getir de babana çay kat.
Ana.
İçeyim mi? Çok şekerli 2,5.
Sen çayını içecek şey
İçmez ki seninki aç o benim için.
Buradan yine dedi.
Baban da göster.
Dışarıdan geldim.
Dedi.
Teyzem gözüküyor o zaman çekilsin.
Gezmeden geldim.
Ah.
Dedi dedi dedi.
Ana.
Ha.
Allah'ım yarabbim. Kokan kendi başladı.
Al burada şunu babana ver.
Şekerini at da.
Oh.
Ne oldu? Acaba? <laughs>
Mustafa ölüyor Mustafa.
Enişte oraya
Haberim yok.
Niye?
oturaydın ya. Ablamın yanına.
Niye buranın nesi vardı?
Kendi oturamadı.
Kim?
Sola böyle.
Şunu alın mı?
Sen ne?
Yüz görünüm yok ya orada eniştem iyi dördünüz
Al onu.
Aa.
Yo görmüyor işte orada.
görünürsünüz siz.
Al hadi babam.
Ne oldu? Ağrıyor mu?
Şimdi başladı ağrı sabun diyor musun?
Aa.
Yok anne ne yaptım bilemedim.
Onu durmadım diyor.
Tamam şaka yapıyorum.
Ondan. Al.
Ne ördüm de bir şey hiç görmedim. Ya.
Bu kaçak çay mı?
Yani. Ana.
İçinde var.
Ne kapamış?
Bunları eşofmanları atmışlar oh.
Babam böyle. Eşofmanla mı oturur?
Seninki pantolon mu? Seninki ne ya?
Gündüz bundan gittim geldim dükkanına.
Benimki
Seninki su setin.
Hala etmişsin.
Dedeminki değil. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Benimki böyle ya. Aha.
Oynama diyor ya.
ben pantı yaz geldim pantı giyemem ki.
Ben de siyah alacağım da ben onun olsun.
Al oğlum.
Böyle alsak giyen mi? Niye dedim almadın ya? Dışarıda öyle bir çık gel caminin oraları.
Bundan giyen de bu laylon.
Bundan geziyorum lan köyde bundan geziyorum.
He.
Babama bol olacak. Senin var ya hani boyaya vurduğun bir tane laylon.
He.
Aynı ondan babamın vardı bir. Eskitti herhalde onu. Baba eskitti ne herhalde onu?
Şey değil mi işte makara giderken giyip gitti.
Hangisi?
Bir tane bir laylon vardı ya lacivertin.
Ali ya öyle
Aynı bu renkte.
He he.
çıkmıyor. Kısaca.
Şuraları cırcırlı.
He, kenarları cırcırlı.
He he.
Kolu da aynı bunun gibi de laylonu da.
Ama şekerim var.
Namaz kılarken giyerdin ya evin içinde.
Aslında buna alınır da bir tane.
Hatırlıyor musun?
Ne gördün? İyi açıyorsun gayrı kolunu.
Kolunu açıyor canım. Oyna diyor da işte bazen böyle ağrısı tutuyor böyle.
Ya o kadar olacak ya ya. Sanki şinem.
Teyzem daha 15 gün oldu.
Ne 15 günü bir ay diyorlar bunlar. 3 hafta oldu diyor plastik.
Hani.
Ne bir ay yani cumartesi günü 15 gün oldu.
10 gün oldu.
Bugün
10 gün oldu.
Diyor illa diyor 20 gün oldu diyor.
pazar 16 gün oldu. Bugün 16 gün oldu tam.
Yok.
<laughs>
Haris
Hey baba.
Değil misin?
3 hafta oldu diyor.
Oldu oldu. 3 hafta oldu.
He?
10 gün, 12 gün oldu zaten şeye gittik.
Çok oldu sen kendine şey diyor ya.
Doktora gittik.
Tamam.
İlk doktoruna.
He, 10 gün 9 gün sonra bir daha götürdüm.
Ondan sonra kaç gün sonra bir daha götürdüm?
9 gün sonra götürdüm bir dahakinde.
10 10, 20.
Tamam.
İyi, bugün 16 gün oldu.
12 9 daha 21 yapar.
Değil mi?
He. 21. 2 günde öyle oldu.
3 hafta oldu diyorlar.
23 3 hafta olmuş tam.
Allah Allah.
Bir hafta kaldı bir ay olmaz.
Sen kaç gün oldu diyor?
Ha. Bugün 16 gün oldu diyor.
Öte ayın var ya, 3. ayın bir haftasını gittiydim işte.
20 küsür bir şey değil mi? 10 gün bizde kaldı.
3 hafta kaldı.
10 günü öyle götürdük 20.
12 gün ülkene bir götürdük mü?
He.
9 gün sonra da bir daha götürdük 21.
Tamam doğru.
3 gün daha geçti 24 gün oldu.
24 gün diyorum.
O zaman doğru.
24 oldu la abi buna bakma oğlum.
Ha.
Buna bakma esas da.
Ama dünya biz doktora da 15 gün oldu dedik.
Aa.
Yine sen sana bakma.
O yüzden belki böyle söyledi size.
Hastasını olsun ne yapacağım?
He?
O yüzden belki öyle söyledi.
Ya 15 ile 20'nin arada ne vardır kızım ya normal bir ya.
Yo. Eğer iyi biliyorsanız dedi tam bir ay tamamlaması lazım dedi. Eğer iyi biliyorsanız 15 gün olduğuna dedi.
Bir haftada oldum bir ay. Gel cumartesi
Tam bir ay mı olmuş şimdi?
15 gün daha bekleyeceğiniz.
20 kaç?
20
Bir ay oldu.
24.
Cumartesi günü tam bir ay oluyor cumartesi günü.
gün olduysa
Ne?
tamam işte doktor eğer iyi biliyorsun 15 gün olduysa 15 gün daha bekle. Teyzem öyle geldi dedi. Eğer 20 gün olduysa dedi 10 gün sonra gel. Tam bir ay tamamlaması lazım diye. Git içeride. Geç ayıtlayın. Onun için fiziğe yönlendirecek.
Durdu korkma korkma. Ama korkma.
Neyse.